Şimdi intikam başlıyor. Kardeşimin intikamı. Nerede lan onlar? Buradayım. Yiyorsa gel buraya. Oo. Ya. Oo, gel bakalım. Al. Kafamı niye sokuyorsun? Çık şuradan. Gel buraya. Al sana kafa. Ha, şimdi sen bunu kelleni koparmak için kullanacağım. Kardeşimi ve arkadaşımı öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Oo. Oo. Ölsene artık. Tuh. Tuh. Tak. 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 Kılıçla bile ölmüyorsun. Neyle ölürsün sen? Hiçbir şeyle. Al bakalım. Aa, silahla ölüyor. Aa. Aha ha ha. Gel bakalım buraya. Şimdi seni ben yok edeceğim. Aa, ta, la, çek oyunu. Geber. Gebermem ben. Asla ölmem. Al. Atamadım kafamı. Al sana. O da öldü. Hepinizi bir bir yok edeceğim. Gel lan buraya o zaman. Al. Hepiniz öleceksiniz. Hiçbiriniz yaşamayacaksınız burada. Gel lan buraya. Hayır. Gelmeyeceğim. Wow. Aşağı düşüyorum. Gel işte o zaman şimdi. Wow, kılıcı çek sen Allah'ım.
Ezan okunuyor lan. Ha. Ezanda seni öldürmeyeceğim. O yüzden şimdi git uzaklaş buradan. Hayır. Ben seni öldüreceğim o zaman. Ta. Hayır. Sen öleceksin. Hayır sen. Ah, kurtuldum. Ah. Onun yüzünden ezana da geç kaldım. Gel lan o zaman buraya. Al, al. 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 Alsana ayağın, ayağından ölmüyorsun. O zaman kafandan öleceksin. Al şunu. Sen hiçbirinde görmedin mi? Hiçbir kılıçla ölmedi. Yok, birisinin kafasını uçurdum. Ve seni de onun gibi yapayım o zaman. O. Al. O. O. Ayı ayağımı piç. Gel lan buraya şimdi. Kafana geçireceğim bu ya. Kılıcı. Ye. Kılıcı lan öleceksin. Oh. Koparacağım lan seni. Hocam. Söyle. O C C yedi nerede? C C yedi mi? Aha. Onu asla bulamazsın. O kardeşini öldürdü değil mi? Ha ha. Evet söyle nerede? Yoksa C C sekiz de ölür. O da sensin. C C yedi benim kardeşim. Onu asla öldüremezsin. Öldüremem. Öyle mi? Öldüremem. Ben de senin kar abisi, ben de onun abisini öldürürüm. Lan. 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 Sen de ölmüyorsun ha. Aa. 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 Al. Yeter lan. Bunu sen istedin artık.
Sonunda öldü. Şimdi abisinin öldüğünü haberini alınca koşa koşa buraya gelecek. Nerede acaba o? Şimdi kardeşimin intikamı için geliyorum. Abimi öldürdün seni piç pislik. Gel lan buraya. Senin kardeşin gibi seni de öldüreceğim artık. C C yedi. Geri bas lan, yoksa seni ben öldürürüm. Ben kardeşimin intikamını alacağım ilk önce. Gel lan buraya C C yedi. Al. Geber. Hop. Ve artık o C C yediyi de öldürdüm. Kardeşimi öldürdü. Tek bir kardeşim kaldı. Üç, iki kardeşim vardı. Biri öldü. Biri de önümde. Şimdi kardeşim. Hatta abi. Abim diyecektim, pardon. Abi bir kardeşimiz öldü. Ben utancayım ya. He? Lan sen geldin. Gel lan buraya. Ay. Tut abi. Tut abi tut. Beni dövecek. Geç şu kenara. Ay. Yer al kafana. Gel buraya lan. Al. Al. Gel buraya. E. Çıkma yukarı. Tamam sen onu dövüş. Ben de bununla dövüşeceğim. Aa, elim koptu. Elim koptu. Elim acıyor. Kardeşim. Elim. Oh. Vurma lan bunu. Gel buraya. Ben seni öldüreceğim. Kardeşim de kardeşini öldürecek. Ya hak. Aa, dur. Dur. Ha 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 ha. Şimdi seni götürme vakti geldi. Yeri buradan. Gel seni test edeceğiz ve insanlar robot yapılıyor mu göreceğiz. Ha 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 ha. Biz gidiyoruz. Tamam abi.
Lan. Abimi öldürdü lan. Lan siz yettiniz lan bana. Artık herkes öldü. Ve ben kaldım. Ben de ölmeyeceğim o zaman. Geber. Geber dedim. Seni ha, sen de bizden ol ve hayatını yaşa. Bugünden sonra siz adam ol, size adam diyenin amına koyayım. Size adam demezler zaten, siz robotsunuz. Gel lan buraya. Hayırdır lan bize karşı artık. Sen öl. Piç. Abimizi de abimi de öldürdünüz. Abi, at şu kılıcı artık. Kılıç bir işe yaramıyormuş ya. Böyle bir kılıç mı olur zaten? Bu kılıçla kendimi kessem daha iyi olur. At şunu. Abi, abi. Abi neredesin? Ben seni istiyorum. Abi, intikamını alacağım. Geliyorum lan.